Şimdi bir arkadaşımız Nisa Suresi 64. Ayet-i kerimeyi ısrarla okumamızı söyledi. Hemen şuradan açalım. Bakalım Nisa Suresi 64. Ayet-i kerime neymiş? Biz her gönderdiğimiz peygamberi Allah'ın izniyle yalnızca kendisine itaat edilsin diye gönderdik. Onlar nefislerine zulmedince hemen sana gelip Allah'tan günahlarının bağışlanmasını dileselerdi ve sen de Allah'ın Resulü olarak onlar için mağfiret dileseydin, onlar Allah'ın tövbeleri çok kabul edici ve çok merhametli olduğunu mutlaka görürlerdi. Şimdi bu ayeti tek başına okuduğunuz zaman bir anlamı var. Bir de gerisinden bakalım. 63, 62 onlarda Cenab-ı Hak ne buyurmuş? Bağlam meselesi var ayetlerin. Aslında 60. ayetten itibaren Mekkeli müşrikler, Yahudiler ve müminler arasındaki yaşanılan olaylarla alakalı Allahu Teala'nın ortaya koyduğu bir gerçeklik var. Yahudiler gelip müşrik Araplarla anlaşma yapmak ve Müslümanların hesabının görülmesi adına ittifak yapmak istiyorlar. Bir heyeti Mekke'ye gönderiyorlar. O heyet Mekke'ye geldiğinde müşriklerin eline fırsat geçmiş oluyor. Çünkü Yahudiler diyor ki normal zamanlarda, lan siz adam mısınız ya? Müşriksiniz ya, Allah'a ortaklar koşuyorsunuz diyorlar. Bizden bir peygamber gelecek, yani Yahudilerden bir peygamber gelecek ve sizin hepinizi kılıçtan geçireceğiz diyorlar. Bunu diyen Yahudiler Mekkeli müşriklerle anlaşma yapmak üzere her geçen gün Medine'de siyasi otoritesi büyüyen ve Yahudileri kuşatan İslam toplumunun ortadan kaldırılması için anlaşma yapmak istiyorlar. Şimdi fırsat ne oldu? Mekkelilerin eline geçti. Diyorlar ki tamam anlaşma yaparız ama siz bize bir söyleyin bakalım. Biz mi doğru yoldayız, Muhammed mi doğru yolda? Nasıl diyorlar? Sanki bilmiyorlar da işte bu siyaset yani. İşte diyorlar ki ya biz hacılara su veriyoruz, Kabe'nin perdedarlığını yapıyoruz, hacılara yemek yediriyoruz. Oo, ne kadar güzel yapıyorsun. Peki Muhammed ne yapıyor? Kardeşi kardeşe düşman etti, babayı evlada düşman. Oo, yanlış. Münafıklık yapıyor Yahudiler. Aslında çok iyi biliyorlar. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki onlar seni öz evlatlarını tanır gibi tanırlar. Yetinmiyorlar Mekkeliler. Tutuyorlar bu Yahudileri götürüyorlar, Kabe'de putlarına tazim ettiriyorlar. Allah da diyor ki Allah'ı bırakıp cibt ve tağuta iman eden o ehli kitabı görmedin mi? Diyor. Bile bile Allah'tan başkalarına kulluk ettiklerini beyan etmiş oluyor. Allah'ın indirdiği kitabın ve peygamberin hükmüne gelin denildiği zaman münafıkların senden iyice uzaklaştıklarını görürsün diyor 61. ayette Allah. İşledikleri günahlar yüzünden başlarına bir felaket geldiği zaman halleri nice olur. Kaldı ki sonra Allah'a yemin ederek biz iyilik yapıp insanlar arasında uzlaşma sağlamaktan başka bir şey düşünmedik diyerek sana gelirler.
Medine'de Yahudilerin veya münafıkların yaptığı çokça buna benzer eylem var. Sürekli toplumu kışkırtmak, olayları kaşımak, aradaki gerginlikleri tırmandırmak ve bu sebeple de İslam toplumu içerisinde huzursuzluk çıkarma çalışmaları yürütüyorlar. İşte onlar kalplerinde olan her şeyi Allah'ın bildiği kimselerdir. Şimdi okuduğumuz ayetin asıl dayanağı burası. Kim bunlar? Münafıklar. Onun için sen onlara aldırma, onlara nasihat et ve ruhlarına işleyecek etkili sözler söyle. Nitekim Abdullah bin Ubey bin Selul, Hazreti Peygamber Müslümanlar defaatle onu öldürmek istemelerine rağmen ya Resulallah izin ver şu adamı öldürelim demelerine rağmen Hazreti Ömer de dahil olmak üzere izin vermiyor. Muhammed arkadaşlarını öldürüyor dedirtmem diyor. Çünkü adam Müslüman gözüküyor. 64. ayet, biz gönderdiğimiz her peygamberi Allah'ın izniyle yalnızca kendisine itaat edilsin diye gönderdik. O toplumun içinde münafığı Yahudisi kim varsa hepsi o peygambere itaat etmek durumunda. Yahudi etmeyebilir ama Medine'nin siyasal bütünlüğünü bozmak hakkı değil. Çünkü Resulullah Medine'ye hicret eder etmez bir anlaşma yaptı. Medine vesikası 52 maddelik bir anlaşma yaptı Yahudilerle, müşrik Araplarla. Medine'nin siyasi havasını bozmak hakkı değil onların. Onlar nefislerine zulmedince hemen sana gelip Allah'tan günahlarının bağışlanmasını dileselerdi ve sen de Allah'ın Resulü olarak onlar için mağfiret dileseydin, onlar Allah'ın tövbeleri çok kabul edici ve çok merhametli olduğunu mutlaka görürlerdi. Benzer olaylar var. Beni Mustalik gazvesi var. Müslümanlar Beni Mustalik gazvesini gerçekleştiriyorlar. Oradaki toplumu esir alıyorlar. Fakat hemen akabinde Abdullah bin Übey bin Selul ile Hazreti Ömer'in adamı kavga ediyor. Abdullah bin Übey bin Selul'u Hazreti Ömer'in adamı dövüyor. Bunun üzerine şöyle söylüyor. Diyor ki şerefli olan şerefsiz olanı Medine'den çıkaracak. Bir Medine'ye dönelim siz görürsünüz. Bunu da Abdullah bin Erkam isimli Erkam bin Erkam'ın oğlu duyuyor. Geliyor Resulullah'a haber veriyor. Resulullah çağırıyor. Diyor ki böyle bir şey söyledin mi? İnkar ediyor. Buna benzer olay çok Medine'de. Şimdi yani bu ayetten arkadaş neyi kastetti bilmiyorum ama ben ilk okuduğumda daha önceki bilgilerim doğrultusunda bu şekilde bir izah yapılmasının uygun olduğunu gördüm.